Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ve İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri öğretmenleri için hazırladığı dogm.eba.gov.tr web sitesini inceleyeceğiz. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü uzun yıllardır Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ve İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri öğretmenlerine yönelik bu materyal sitesini yayınlıyor. Ve son birkaç yıldır da üzerine yoğunlaşarak materyal geliştiriyor. Onlarca farklı materyal türünde binlerce farklı materyal mevcut web sitesinde. Biz de Eylül ayının başına yaklaştık. Bugün 31 Ağustos. Okulların açılmasına çok az kaldı. Hem öğretmenlerimizle tekrar bu web sitesini hatırlayalım, hem de içeriğinde neler var, öğretmenler hangi konularda bu siteden önümüzdeki eğitim öğretim yılında yararlanabilir, onlara bakalım istedik. Hemen dilerseniz web sitesine bir bakalım. Bunun için internet tarayıcıda dogm eba gov.tr yazıyoruz ve karşımıza bu giriş sayfası çıkıyor. Burada ilkokul, ortaokul, İmam Hatip Ortaokulu, lise ve Anadolu İmam Hatip Lisesi olmak üzere 3 farklı kategori var. Buradan dilediğimize tıklıyoruz. Kaba taslak baktığımız için ilkokula, ortaokula bir bakalım diyorum. Buraya tıkladığımız zaman sınıf bazında bir kategorizasyon var. Buradan da 8'e tıklayalım. 8. sınıfta okutulan derslerin listesi çıkıyor bu kez. Din Kültürü Ahlak Bilgisi öğretmenlerinin girebildiği branş dersleri çıkıyor. Buradan da Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersine tıklayalım. Buna tıklayınca da o sınıf düzeyinde o derste okutulan üniteler karşımıza çıkıyor. Buradan da 3. üniteye tıklayalım. Amacımız sadece bu materyal çeşitlerinin listesini bir görmek. Gördüğünüz gibi birçok materyal çeşidi var. Buradan yaklaşık 10-12 tanesini sizinle önce hızlıca bir ismini zikredeceğiz. Daha sonra inşallah ayrıntısıyla bakmaya çalışacağız. Şimdi 8. sınıf bazında baktığımızı tekrar hatırlatayım. Öncelikle bir etkileşimli kitap bölümü var. Bu dergi formatında, e-dergi formatında Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi kitabı. Daha sonra etkinlik uygulamaları bölümümüz var. Etkinlik uygulamaları bölümünde öğretmenlerin kendi bu web sitesinin içinde tekrar ürettikleri etkinliklere ulaşabiliyor öğretmenler. Daha sonra etkinlik kitabı ve 40 kavram kitabı var. Daha sonra etkinliklerle öğreniyorum bölümü var. Daha sonra ders kitabı bölümü var. Hem tüm ders kitabına hem de tıkladığımız ünitenin ayrı küçültülmüş PDF ders kitabına ulaşabiliyorlar öğretmenlerimiz. Daha sonra çalışma kitabı bölümü var. Burada çalışma kitabı ve 40 kavram kitabının etkinlik kağıtları var.
Daha sonra aşağı doğru indiğimizde infografikleri görüyoruz. Her sınıf ve ünite bazında hazırlanmış infografikler burada mevcut. Ders sunuları burada mevcut. Ünite ünite kategorize edilmiş. Daha sonra soru havuzu bölümümüz var. Bunu başka sınıflardan göreceğiz inşallah. Sesli kitap bölümü var. Bunu da ayrıntısıyla göreceğiz. Bu da son zamanlarda yapılmış çok faydalı ve ilginç bir bölüm. Ve 8. sınıfa özel lise giriş sınavlarına hazırlık videoları var. Şimdi buradan önce etkileşimli kitap bölümüne dilerseniz girelim. Etkileşimli kitaba girdiğimizde bizi 8. sınıfın 3. ünitesinin e-dergi formatında hazırlanmış olan ünitesi karşılıyor. Ünitemiz açıldı. Ünitemizin kapak sayfasını görüyoruz. Buradan mouse'la sürükleyerek gördüğünüz gibi dergi gibi sayfayı çevirme imkanı var. Zaten e-dergi dediğimiz şeyin de aslında esprisi bu. Burada kapak sayfasında etkinlikler bölümünü görüyorsunuz. Burada bir link var. Bir de basılı kitapta bir kare kod var ders kitaplarında. Bu kare kodu okuttuğumuz zaman da bu etkileşimli kitaba geçiyor aslında. Bu etkinlik uygulamalarını da buradan görebilir öğretmenler. Tıklarsa eğer buradaki etkinlikler bölümünü. Özellikle Arapça Kur'an-ı Kerim ders kitaplarında bu etkileşimli kitap daha zengin şu anda ama önümüzdeki yıldan itibaren, önümüzdeki Eylül'den itibaren ders kitaplarında daha fazla karekod, daha fazla bu şekilde etkileşim görebileceğiz. Bu konuda da ciddi çalışmalar var Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nde. Diyelim ve etkileşimli kitap bölümünü kapatalım. Gelelim etkinlik uygulamaları bölümüne. Etkinlik uygulamaları için de ilk öğretimden değil de liseden bir sınıf seçelim. Mesela geri gelelim buradan liseye, liseden 10. sınıfa, 10. sınıftan din kültürü ve ahlak bilgisine, buradan da mesela 1. üniteye gelelim. Burada etkinlik uygulamaları bölümüne tıkladığımızda birçok etkinlik görüyorsunuz burada. Hazırlayan kişinin de ismi var. Buraya giriş aslında yukarıda şurada gördüğünüz e-içerik hazırla bölümünden oluyor. Burada kullanıcı adı ve şifre veriliyor Ankara'dan bu konuda eğitim almış öğretmenlere. Onlar içerik hazırlıyorlar. Buradan mesela şu aşağıdaki bulmacayı diyelim ki öğretmen sınıfta akıllı tahtada kullanmak istiyor. İncele kısmına tıkladığında karşısına bir bulmaca çıkıyor. Bu önceden hazırlanmış bir bulmaca. Yüzde görünüşünü biraz düşürelim. Mesela burada 4 yaratmak demektir. Yüce Allah bu sıfatıyla dilediğini yoktan yaratır demiş 4'te. Buna hemen tekvin diyor mesela sınıfta öğrenci kalkıp akıllı tahtada.
Mesela 5'e Allah'ın her şeyi görmesi demektir demiş. Buna da basar diyelim. Şu yukarıdan aşağı 3'e bakalım mesela. Neymiş? Allah Teala'nın yüceliği karşısında kulun aczini itiraf etmesi vesaire demiş. Bu da dua zaten. Bu şekilde yazdığı zaman sınıfta bütün sınıfın katılabileceği bir etkinlik olarak kullanılabiliyor. Bu etkinlik uygulamaları bölümü. Üçüncü bölümümüz etkinlik kitabı bölümü. Etkinlik kitabı bölümünde müstakil olarak hazırlanmış, o sınıf için hazırlanmış bir etkinlik kitabıyla öğretmenler karşılaşacak. Mesela etkinlik kitabına da nereden bakalım? 9. sınıftan bakalım. Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersinin 9. sınıfından bakalım. 9. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi mesela ünite 5 diyelim. Buradan etkinlik kitabına tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi tasarımı baştan sona yapılmış bir kitapçık var. 67 sayfalık aslında kitapçık değil kitap var. Bir komisyonun hazırladığı ve ünite ünite ayrılmış olan etkinliklerin olduğu. Aslında bu biraz öğretmenlere bu etkinliklerin ders içerisinde nasıl kullanılacağına dair bir yönergenin de olduğu, altında eklerinin olduğu bir etkinlik kitabı. Öğretmenler burada sadece çalışma kağıdı değil, ders içerisinde bir süreç olarak işletebilecekleri ders planlarını da bulabilirler. Burada yüzlerce istedikleri sınıfa ve üniteye ait kompozisyon yazma gibi mesela, pano hazırlama gibi, metni tamamlama gibi etkinlikleri bulabilir. Bunlardan istediğini dersinin içerisinde, sınıfında kullanabilir. Bunun hemen yine kapak sayfasına geçeyim. Burada 4. sınıftan 12. sınıfa kadar etkinlik kitabı örneklerini bulabilir öğretmenlerimiz. Onun altında etkinliklerle öğreniyorum bölümü var gördüğünüz gibi. Etkinliklerle öğreniyorum bölümünü de din kültürü 5. sınıftan mesela alalım. 5. sınıfın Din kültürü ahlak bilgisi dersinin 2. ünitesinden bakalım. Etkinliklerle öğreniyorum bölümüne. Etkinliklerle öğreniyorum daha çok çalışma kağıdı şeklinde düzenlenmiş. Az önceki gibi yönergeler şeklinde öğretmene hitap eden bir tarzda değil de öğrencilerin kendi başlarına yapabilecekleri, öğretmenin onlara dağıtarak, fotokopi çekerek dağıtarak öğrencilere yaptırabilecekleri çalışma kağıtları şeklinde düzenlenmiş.
Burada da sıfırdan tasarımı yapılmış çalışma kağıtları şeklinde renkli bir şekilde hazırlanmış birçok etkinliği görebiliyoruz. Dikkat ederseniz hepsinin başında ünite, kazanım ve etkinlik adı var. Ve öğrencilerin kendi başlarına veya grup çalışmasıyla yapabilecekleri kazanımlara yönelik çalışma kağıtları var. Burada da yüzlerce farklı etkinliği ve etkinliklerin sonunda da, yani o etkinliklerle ilgili konuların, ünitelerin sonunda da küçük testleri bulabilir öğretmenler. Bunları da öğrencilerine uygulayabilir. Diyelim ve etkinliklerle öğreniyorum bölümünü geçelim. Şimdi etkinliklerle öğreniyorum derken aslında atladığımız bir bölüm var. O da 40 kavram kitabı. Onu da Din Kültür 7. sınıfta bir üniteden mesela bulalım. İkinci üniteyi açayım. 40 kavram 7. sınıf etkinlik kitapçığı var burada. Şimdi 40 kavram çalışması ilk öğretim düzeyine 4. sınıftan 8. sınıfa kadar olmak üzere hazırlanmış bir kitap. Her sınıfta 40 temel kavramla ilgili bir çalışma yapıldı ve bu bir kitap halinde yayınlandı. Bunun tamamı bu web sitesinde, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün web sitesinde mevcut. Ama burada da o sınıf düzeyine yönelik olarak kesilmiş hali, yani 7. sınıfa ait olan kısmı bulunabilir. Şimdi buradan indirelim mesela 40 kavramın 7. sınıf kitapçığını. Evet, 7. sınıfın 40 kavram kitapçığını indirdik. Buradan kitapla ilgili, yani 7. sınıf düzeyiyle ilgili kavramların listesini 2 sayfalık, 3 sayfalık veya 4 sayfalık tasarımlar şeklinde görebiliyoruz. Burada kavramın tanımı, bu kavramla ilgili ayet, hadisler, kavramla alakalı başka kavramlar, kavramla ilgili hikayeler veya ilginç bilgiler, görseller gibi sayfaları bulabilir öğretmenler. Bu kavramları öğrencilere bir çalışma olarak verebilir. Proje ödevlerinde faydalanmalarını veya ünitenin içerisinde kavramı daha iyi tanımaları için öğrencilere verebilir. Bazı dönem ödevleri gibi, performans görevleri gibi konularda kullanabilir. Dersinde sayfayı akıllı tahtaya yansıtarak kullanabilir. Bunun lise kısmının çalışması da şu anda yapılıyor. İnşallah o da kısa zamanda tamamlanacak. İlk öğretim düzeyinde bu 40 kavram çalışması öğretmenlerin faydasına sunulmuş durumda. Gelelim ders kitabı bölümüne. Bunun için de temel dini bilgiler Ortaokul İslam 1'e bakalım mesela. Birinci ünite kısmına bakalım. Burada ders kitabı iki şekilde mevcut. Bir, bütün ders kitabı Temel dini bilgiler için söyleyelim. 4 ünitenin de bulunduğu PDF dosyası ve seçmiş olduğumuz ünitenin PDF dosyası mevcut. Bunu açıp göstermeyelim. Çünkü bildiğiniz ders kitabının, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ders kitabının PDF hali bu. Öğretmenler dersi işlerken bu kitabı akıllı tahtada açarak öğrencilerin oradan konuyu takip etmesini sağlayabilirler. Çalışma kitabı bölümüne geldik. Buradan da Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 6. sınıfı seçelim mesela. 3. üniteyi seçelim buradan da ve çalışma kitabına bakalım. Çalışma kitabını açalım. Evet, çalışma kitabı açıldı. Buradan yine tasarımı yapılmış bir şekilde ünite ünite bir kitap şeklinde çalışma kitabını görebiliyoruz. Çalışma kitabında önce bir bilgi küpü şeklinde konuyu izah eden, daha sonra küçük etkinliklerle konuyu pekiştiren ve konu sonunda da değerlendirme sorularıyla bir küçük sınav yapan bir tasarım var. Ünitenin içerisinde konular, ünitenin en sonunda da büyük bir değerlendirme kısmı ve test soruları var. Konu değerlendirmenin arkasında bir de ünite değerlendirme var. Burada da yüzlerce etkinlik, yüzlerce soru bulabilir öğretmenler. Kendi işledikleri derse ve konuya dair. Gelelim infografik bölümüne. Alt kısma geçiyoruz. İnfografikte de liseden bir örnek verelim mesela. Liseye geçeyim. Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 9. sınıf 1. üniteyi mesela konuşalım. 1. üniteyi açayım. Burada gördüğünüz gibi her konuyla ilgili birçok infografik var. Mesela İslam inanç esaslarına bakalım. İslam inanç esaslarında bu şekilde bir vektörel infografiği öğretmen dersinde kullanabilir, çıktı alıp sınıfına asabilir. Tıkladığımız zaman burada gördüğünüz gibi konuyu anlatan bir vektörel infografiği görüyoruz. Burada öğretmen bunları dersinde istediği gibi kullanabilir. Bu infografiklerin lise ve hatta Anadolu İmam Hatip Lisesi çalışmaları da yapıldı. Fakat hepsi henüz siteye yüklenmedi bildiğim kadarıyla. O da kısa süre içerisinde sitedeki yerini bulacaktır. Onun yanındaki ders sunuları bölümüne gelelim. Ders sunularında da mesela yine ilköğretim bölümünden bir sunu örneği gösterelim. Ders sunuları da bütün derslerde, yani din kültürü, Anadolu İmam Hatip Lisesi, seçmeli din ve değerler eğitimi dersleri hepsiyle ilgili olarak çalışması yapıldı. Ve bunlar EBA TV sürecinde, pandemi sürecinde de aktif olarak kullanıldı televizyonda dersleri anlatılırken veya öğretmenler evde canlı dersler işlerken aktif olarak kullanıldı. Buradan da mesela 4. sınıf 1. üniteyi açalım.
Buradan mesela birinci ünite sunusuna bakalım. Bu dosyalar zip dosyası şeklinde indiriliyor. Çünkü hepsinin içinde hem PowerPoint formatı hem de PDF formatı var. Burada ben PDF formatını açayım. PowerPoint formatında tabii animasyonlar ve sayfa geçişleri de mümkün. Fakat tam sayfa olmasın diye onu açmıyorum şimdi. Burada istediğiniz ünite ile ilgili derslerde kullanabileceğiniz çok gerçekten güzel, görsellik açısından çok güzel hazırlanmış sunular var. Bunları dersinizi anlatırken sizi takip etmesi için akıllı tahtalarda kullanabilirsiniz. Öğrencilerin derslerini evde tekrar etmesi için de kullanabilirsiniz. Bu da çok güzel yapılmış bir çalışma. Onun yanında soru havuzu bölümümüz var. Soru havuzunu da Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden verelim örneğini. Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin mesela 10. sınıfta hadis dersi var. O hadis dersinden bir örnek verelim. 4. üniteyi açalım. Orada soru havuzuna bakalım. Ünite testi ve kazanım testi şeklinde sorular var. Bu alanın içerisinde binlerce soru çalışması yapıldı. Hala da yapılmaya devam ediyor. Burada çalışma yaprağı, yani bir test yaprağı şeklinde tasarımı yapılmış kazanıma yönelik, kazanımlara yönelik testler bulabilirsiniz. Burada 5 soruluk bir test var. Başka derslerde mesela 16'şer soruluk ünite testleri mevcut. Din kültürü ahlak bilgisi dersinde daha yoğun olarak elbette ünite testlerini bulabilir öğretmenlerimiz. Yani burada öğrencilerine verecek soru ve test yaprağı verecekse eğer bu konuda sıkıntı çekmeyecektir. Bu site öğretmenleri yıl boyunca bence besleyecektir. Tabii 8. sınıf ve 12. sınıf bundan müstesna, çünkü onlar o sınıf düzeyinde çok daha fazla test sorusuna ihtiyaç duyuyorlar. Bunların yalnız bir çok fazla gelen bir eleştirisi var. Cevap anahtarları üzerinde değil. Bunu tabii öğretmenler kendi cevap anahtarlarını bakarken öğrencilerine söyleyeceklerdir. Neticede konunun uzmanı öğretmen onun doğru cevaplarını da bulacaktır tabii. Bir de ünite değerlendirme testleri var. Onun da 8. sınıftan örneğini vereyim. Ünite değerlendirme testleri kitapçık halinde hazırlanmış testler. 8. sınıf 1. üniteyi mesela din kültürü ahlak bilgisi dersinde verelim. Burada ünite değerlendirme testi örneğinde olduğu gibi burada tasarımı yapılmış test kitapçığı. Ünite başına 60 soru var burada. Yani bir test kitap yaprağı değil de test kitapçığı şeklinde tasarlanmış. Buradan da öğretmenler kendi ünitelerine yönelik olarak onlarca, yüzlerce, toplamda bakarsanız binlerce soruya ulaşabilirler. Ama bunun da sonunda bir cevap anahtarı yok. Onu da şimdiden söyleyelim. Öğretmenlerimiz ayrıca bir çalışma yapıp bu soruların cevap anahtarını da çıkarabilirler sene başında. Son kısımda bir de sesli kitap bölümü var. Sesli kitap bölümünde Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersinin ilköğretim düzeyindeki kitapları seslendirilmiş durumda. Burada özellikle tabii görme özürlü, görme engelli öğrenciler için hazırlanmış bir bölüm diyebiliriz buna. Bunun da 8. sınıf mesela 2. üniteden örneğini verelim. Kitap açtığımız zaman burada bir ses dosyası çıkıyor. Ve ses dosyası da burada sesimiz açık mı?
Kapak sayfasının tam ortasında siyah harflerle yazarlar Sabahattin Ali, Abdullah Açık, Muhammed Beyazal, Hatice Büşra Paksoy yazılı.
Evet. Eğer ses geliyor mu bilmiyorum tabii ekran kaydında şu anda ama
Kapak sayfasının altında kırmızı renkte Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı logosu yer alıyor.
ortaya bir yere alayım.
Açıklamıştır. 2. Amellerini gösteriş için yapan kimselere nokta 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 denir. 3. Nokta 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 Allah'a iman ve alışverişte dürüstlüğün önemi konusunda
Burada da kitapların sesli bir şekilde gerçekten bence çok güzel bir çalışma olmuş. Sesli kitap şeklinde dinlenmesi sadece görme engelli öğrenciler için değil, kitabı dinlemek isteyen öğrenciler için de faydalı bir çalışma diyebiliriz sesli kitap kısmına. En son şu e-içerik hazırla bölümünden de bahsedeyim isterseniz. Buraya girdiğiniz zaman kullanıcı adı ve parola istiyor. Burada da öğretmenlerimiz yaklaşık 20'ye yakın etkinlik çeşidini geliştirebiliyorlar online olarak. Az önce mesela bir bulmacadan bahsetmiştik, bir bulmaca örneği göstermiştik. Onun gibi etkinlikleri geliştirebiliyorlar. Onun için de bir eğitimden geçmiş olmaları gerekiyor. Eğer bu eğitimden nasıl geçilir, şifre alınır, ben de etkinlik üretmek istiyorum diyecek olan olursa onlarla ilgili de bir iletişim kurmaya çalışırım. Bana özelden yazabilirlerse eğer diyelim ve burada videomuzu, bu tanıtımımızı nihayete erdirelim. Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda sizinle dogm.eba.gov.tr web sitesinde öğretmenler için hazırlanmış olan içerikleri tanıtmayı, konuşmaya çalıştık. İnşallah önümüzdeki dönemde etkin olarak kullandığınız, size derslerde yardımcı olan, öğrencilerin konuları anlamasına yardımcı olan bir sürece dahil olur bu materyallerde. Size özellikle bu siteyi daha yoğun kullanmanızı, daha etkin kullanmanızı ve bu videoyu branş öğretmenlerinize, branştaşlarınıza da anlatarak onların da bu siteden bizim vesilemizle haberdar olmasını temin edebilirsiniz. Hepinize hayırlı bir eğitim öğretim yılı temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.